Evet, bugün... Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir mukbang videosuyla karşınıza çıkıyorum. Şu iftarın açılmasını bekledim bir an önce yiyeyim diye. Hemen öncelikle şu Adana'mı bir açayım. Ay, bugün sizinle birazcık sohbet edeceğiz. Sohbet etmeyi çok severim. Boş yapmaya bayılırım. O yüzden sizinle birazcık sohbet edeceğiz. Bu arada sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen kebapçılar çalışıyormuş, haberiniz olsun. Onlara serbestmiş çünkü bozulacak yemek kategorisine giriyorlar gerçekten, doğru. Neyimiz var? Lahmacunumuz var. Her şeyimiz var abi. Çiğ köfteden tut. Bismillah deyip. Lahmacuna kadar her şey var. Her şey de çok güzel gerçekten. Sizde de Ramazan'da yemek yiyince böyle acaba hala oruç muyum diye bir his oluşuyor mu? Ben çok merak ediyorum. Bilmiyorum. Aa, bir tane de fındık lahmacunumuz var burada. Bunu da gömelim. Yalnız bizde insaniyet namına hiçbir şey yok şu an. Ne çatal var, ne kaşık var. Keşke gönderseymişsiniz ya. Tamam, eve sipariş veriyoruz da. Çatal kaşık da gönderin plastik. Bu bir düşünce detayıdır. Şu an inanılmaz açım. Bugün bahsedeceğimiz konu aslında birazcık insan ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri. Bugüne kadar yaşadığım kahpelikleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi gene mükemmel samimi bir videonun içindeyiz. Mukbang videolarını seviyorum izlemesini ve izlerken de acayip acıkıyordum. Şimdi o yüzden bu videoda hiçbir kibarlık örneği yok. Kesinlikle. Çatalı sadece pilavı falan yemek için aldım. Normalde onu da almazdım da. Şaka şaka tabii. Çatal, pilavı da elinizle yemeyin yani. <clears throat> Şimdi maalesef lise hayatım çok iç açıcı bir şekilde geçmedi. İnsanların kahpeliklerinden bahsedeceğiz dedik. Kahpe insanlardan bahsedeceğiz dedik. Tabii ki isim vermeyeceğiz. Neler yaşadıklarımızdan bahsedelim. Aslında çoğunuzun başına geldiğini düşündüğüm şeyler benim de başıma geldi. Mesela kız için kankanın seni bırakması ya da bir erkekle bir ilişkiye başladıktan sonra kız kankanın seninle konuşmayı kesmesi, genelde etrafıyla bağlantısını kesmesi. Sen <clears throat> yani şöyle 3-4 senedir arkadaş olduğun insanlar bir erkek ya da bir kız bulduğu zaman sanki bütün dünya sadece ikisinin arasında dönüyormuş gibi davranmaya başlıyorlar ve hemen sizinle olan bağlantılarını kesiyorlar. Bunun karşı tarafa bir bağlılık göstergesi falan olduğunu düşünüyorlar ama bence asıl koyunluk, yani asıl çomarlığı onlar yapıyorlar aslına bakarsanız. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Sizin fikrinizi de merak ediyorum. Bu arada YouTube'a başlarken çok köstek olan vardı. Bayağı dalga geçen falan vardı. 20 bini geçtikten sonra geri mesaj atmaya çalışan bir kitle var. Şuranın fiyatı senden daha değerli, haberin olsun. Yani işler tutmaya başlayınca, işler yolunda gitmeye başlayınca çevrenizde çok insan olur. Sizin dikkat etmeniz gereken şey, siz bu işe başladığınızda en başta yanınızda kimin olduğu ve biterken de onunla bitirmeniz gerekiyor. Bitecekseniz eğer tabii ki. Tabii ki bitmeyin de. Yani önemli detaylardan birisi o.
Tabii ki destek olan çok da insan oldu. Hiçbir zaman desteğini esirgemeyen de çok arkadaşım var ama işin komiği, siz bir şeylerde başarılı olduktan sonra sizi işin başına desteklemeyip ondan sonra aa kardeşim canım canım diye mesaj atan kitle. Bunlara yazıklar olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Zaten şu an bu kitlede bu videoyu izleyenlerden de büyük ihtimal vardır yani. Sonradan abone olup bana iyi gözükmeye çalışan, like atmaya çalışan falan, hatta şey daha fazla. Bana hala gıcık olup başarımı kıskanıp yani her videoma, ya videoyu yayınlıyorum, video 2 saniye sonra dislike alıyor falan. Yani saçma sapan. Ben videoyu kötü yaptığımı düşünsem zaten o videoyu 10-15 kişiye atıyorum yani, atmam YouTube'a olmamış diye. Tam dislike atabilirsin ama videoyu bir izle ve 10 saniye olmuş. Tipimi görür görmez dislike atıyor yani. Garipsiniz garip. Mesela telefon numaramı değiştirdim. Abi konuşmak istemedim, kimseye vermedim. Vermeyeceğim de. Bana ne? Öteki numaram hala aktif de. Onu aramalara kapattım. Yani arama alamıyorum. Ama WhatsApp'tan mesaj yazılabiliyor hala. Niye kapattım? Birçok sebebi var. Ama en birinci sebebi numaramı kurtarmak istediğim çok insan vardı. İnsan diyorum hala saygı duyduğum için. Şimdi <clears throat> bazen derdinizi paylaşıyorsunuz, bir şeyler anlatıyorsunuz ya da biriyle ilgili bir görüşünüzü söylüyorsunuz. Ama bu görüşünüz o kişi, iki kişi arasında kalmayıp yayıldıktan sonra pişman oluyorsunuz. Bunu yaşamayan da yoktur. Yani yakın arkadaşım, canım, dostum diye çok fazla insana güvenmeyin. Sırrınızı mümkünse kimseye anlatmayın. Anlatacaksanız da muhakkak 3 sene sınırı getirin. 3 senedir tanımadığınız adama gidip sırrınızı anlatmayın. Bence. Ha, onun haricinde mesela çok kahpelikleri anlatacağız dedik. Hoşlandığınız ya da sevdiğiniz insanlarla ilgili görüşleriniz sizde kalsın abi. Yani gidip özelinizi başkalarına paylaşmayın. Bunu bir de şunu asla yapmayın. İki kişinin arasına hayatta girmeyin. Barıştırmak için olsa da, küstükleri zaman konuşturmak için olsa da bırak abi, su akar yolunu bulur. Sana ne yani. Ben bu konuda ağzımın payını çok büyük aldım. Çok dargınım o konuda. Yani bazı insanlar var 40 takla atsa şu an kendini affettiremeyecek durumdalar. Şahsen ilişkilerde asla kimsenin aranıza girmeyin, aranıza almayın, aralarına da girmeyin kimsenin. Yani gerek yok. Üzülen hep siz olursunuz. Her türlü koşulda siz olursunuz. Bak diyorum, bu domatesle beraber bunu söylüyorum. Bu arada bu herhalde çekilmiş en samimi mukbang videosu falandır. İnanılmaz yöresel şeyler yiyorum. <laughs> Hamburger falan da yiyebilirdik ama. Lise ortamım çok iyiydi. Fen lisesine giderken arkadaşlarım çok iyi. Hala onlarla zaten çok konuşuyorum ama sonra lise değiştirdim. Sonra gittiğim liseden çok hayat anlamında memnun kaldım söyleyemem açıkçası. Oradan da iyi arkadaşlar edindim ama geriye kalan kitleyi düşündüğün zaman Fen lisesinin yanında onda biri, %1'i hatta, yani %1 yani onda bir de değil. Ama tabii ki <clears throat> Sonradan gittim liseden de şu an çok samimi olduğum arkadaşım var. Çok da iyi bir insan ama genel olarak şöyle bir görüşüm oldu benim o liseye gittikten sonra açıkçası. İnsanların gelir kapasitesi arttıktan sonra, biraz da kendilerini güzel bulduktan sonra, yakışıklı bulduktan sonra hareketleri falan çok değişiyormuş. Ben bunun farkına vardım. Yani aslında hani o denilen kültür farkı var ya, kültür farkı değil o, ben size söyleyeyim. Kişilik ve karakter farkı genelde. Çünkü her insan her ortama uyum sağlayabilir. Tam sağlayamayabilir ama en azından çok parlamaya çalışmaz. Bazı arkadaşlar vardı. Gerçekten inanılmaz abartıyorlardı yaptıkları her şeyi. Abi bugün dedikodunun dibine vuralım. Bayağı yedim yalnız. Ne konuşacağım karar verene kadar birazcık, çünkü yemek yerken konuşmak çok kolay bir iş değil. Ben lisede iki tane liseye gittim. İki farklı liseye gittim. Lise değiştirdim sonradan. Şöyle bir şey var. Fen lisesinde bulduğum aile ortamını ve o dostluğu, o sıcaklığı öteki lisede çok bulduğumu söyleyemem. Hocalarla ilgili, derslerle ilgili ya da ne bileyim eğitim şekliyle ilgili hiçbir şekilde bu iki liseyi karşılaştırmıyorum. Bu bir. Sadece insan kalitesi yönünden karşılaştırıyorum. Buna gene hocalar dahil değil tabii ki. Ortamdaki işte arkadaşlarım dahil olmak üzere. Şimdi neden böyle diyorum? Şimdi Fen Lisesi'nde de o lisede de aslında çok samimi bir ortam vardı. Tabii ki vardı ama insanlar kötü günde belli olur. Yani size destek verip destek vermemeleri, işte ne bileyim yaptığınız bir işte sizin arkanızda durup durmamaları ya da sana samimi bir arkadaşım deyip gerçekten seninle bir etkinlik yapıp yapmak istememesi gibi, hani böyle bu şekilde şeylerle benim için ayrılır. Mukbang videosu çekmek de biraz değişikmiş açıkçası. Ağzımız yüzümüz yağ içinde, hala çok güzel yemek yiyoruz. Neyse. Benim bu gittiğim ikinci lisede ben bunların neredeyse hiçbirini göremedim. Yani gördüğünü zannettiğin şeyler oluyor. Mesela çok yakın arkadaşın olduğunu düşünüyorsun, çok iyi anlaştığını düşünüyorsun, ne bileyim çok iyi şeyler yaptığını düşünüyorsun. Ama gün geliyor abi, o kara gün dostu dedikleri olay kara gün düşmanına dönüyor. Yani seni en iyi şekilde orada vurdular açıkçası. İlgili değil. Okul farkından ilgili değil yani. Sadece hayatımın bir döneminin değiştiğini belirtmek için bunu söyledim. Yoksa tabii ki gittiğim lise çok çok iyiydi. Yani iki lise de birbirinden iyiydi. Ama insan kalitesi olaraktan mesela şu an üniversitedeyim. Çok kişiyle tanışmadım. Çok kişiyi tanımıyorum. Belki beni tanıyorlardır, bilmiyorum. Ama söylemem gereken şey şu. İnsanlara güven olmuyor. Maalesef dostluk, arkadaşlık gibi kavramlar çok kolay veriyoruz. Biz kankalıktır, odur budur yani. Birilerine çok kolay yapıştırıyoruz bunu. İşte sevdiğiniz kişiyi anlatıyorsunuz, gidiyorsunuz arkanızdan bir iftira atıyor. Ne bileyim bir sırrınızı veriyorsunuz, gidiyor paylaşıyor ya da sizi dolandırıyor falan böyle saçma sapan işler oluyor. Yani dolandırmak illa maddi yönden olmak zorunda değil. Bir insan size yalan söylüyorsa sizi dolandırıyordur zaten. Hani yalan dolan dediği işler bu oluyor işte yani.
Çok güvenilir insanlara rastlamak tabii ki çok kolay bir iş değil. Ama <clears throat> yani benim nacizane tavsiyem, benim şu ana kadar tanıdığım ve gördüğüm olaylarla çıkarım yaparak artık çok çok daha iyi insanları analiz edebiliyorum. Mesela şu an kimseyi takmıyorum, kimse umurumda değil. Ve bu yüzden çok rahat bir hayat yaşıyorum. Yani kimsenin derdi benim derdim olmuyor. Kimsenin yaşadığı sıkıntı benim sıkıntım olmuyor. Çünkü bunu zamanında işte kara gün dostluğunu çok yaptık ama kara güne gelince kimse bize dost olmadı. O yüzden abi kimse kusura bakmasın, bundan sonra kimsenin derdini oturup 2 saat dertleşemem yani. Böyle bir şey beklemesin. Bu şu demek değildir. Benim hala çok yakın arkadaşlarım var. Onlarla dertleşiyoruz, beraber bir şeyler yapıyoruz. Onun derdi oluyor, benim derdim oluyor. Ben onu dinliyorum, o beni dinliyor. Bu benim şu an yakın arkadaşlarımdan ayrı olarak söylüyorum. Yani 2 gündür tanıdığım insanlar için kendimi yormamaya başladım artık. Bu içeriden gelen samimiyet hariç, yani karşınıza baktığınız zaman size verdiği samimi duygular hariç bir saçma bir şey hissettirse bile hemen bay bay. Ha şu da oldu. Önceden herkesin peşinden koşardım yardım etmek için. Mesela çok şey yaşadığınız zaman şöyle oluyor. Benim gibi olun mesela. Kızlar için de erkekler için de, bu sadece işte sevgili flört ilişkileri için falan demiyorum. Kendinize önem verin abi. Bize ne başkasının derdinden. Yardımsever olun tabii. Düşeni kaldırmaya falan çalışın da. Çok kendinizi de eskitmeyin. Yoksa sizi daha çok eskitirler. Yıpranınca da çok güzel kovarlar sizi. Mesela şuna da hiç şaşırmayın. Siz karşınızdaki kişi her kötü olduğunda onun yanında olursunuz ama siz kötü olduğunuzda yanınızda kimseyi bulamazsanız hiç şaşırmayın, sonra Alperen derdi dersiniz ha. Allah. Bak söylüyorum, demedi demeyin. Demek güzelmiş ama. Bir de size en sevdiğim ikinci insan tipini anlatayım. Lisede, ilkokulda ya da ortaokulda, üniversitede de olabilir. Hayat şartları ne getirir bilinmez. Okul değiştirmek zorunda kalıyorsunuz bazen. Maalesef tabii kimse istemez yani alıştığı bir yerden gitmek ama hayat şartları ne getirir bilinmez. Bazen okul değiştirmek zorunda kalıyorsunuz ya da mezun oluyorsunuz. Yani okul bitiyor artık, mezun olmanız gerekiyor. Ve vedalaşmanız gerekiyor ama sizin çok yakın arkadaşınız zannettiğiniz insanlar o okul kapısından çıktığı zaman sizi sadece rehberinden değil hafızasından da siliyor. Abi bunu yaşayanlara Allah sabır versin. Yaşatanlara da inşallah bir gün de siz de yaşarsınız diyorum. Çok yakın arkadaşınız olduğunu düşünüyorsunuz. Her şeyinizi anlatıyorsunuz, her şeyiniz beraber geçiyor. 4 sene boyunca, 3 sene, 2 sene boyunca. Adam okul zili çaldıktan sonra ya da üniversiteden mezun olduktan sonra mesaj atıyorsunuz, dönmüyor, yazmıyor. Ya da yazmasını bekliyorsunuz, yazmıyor. Siz yazıyorsunuz, cevap vermiyor. Seni silmeye çalışıyor falan.
Yani bazıları ortamlıktır, bazıları ortaklıktır. Bunu unutmayın. Bu sözü de yazın bir yere. Size bir de en gıcık olduğum durumu anlatayım. Bu şu hayatta en gıcık olduğum durum aslında bu olayların başında bahsettiğim durum. Sizin için sizi sevgilisi için satanlar sevgilisinin himayesi altına giriyor. Bildiğiniz boyunduruk vurduruyor, affedersiniz de. Her şeyini onunla yapıyor. Her şey eğleniyor. Güzel. Abi sevgilinin olması çok güzel zaten. Kankayken konuştuğumuz mevzu da bu yani. Hani şu çocuk seninle çıksa ya da şu çocuk benimle çıksa mevzularını hiç konuşmuyor musunuz? Şimdi konuşmuyorum deyip de beni sinirlendirmeyin yani. <clears throat> Herkes bu mevzuları konuşuyordur. Peki bu mevzuları konuşuyorsun. İşte sen onun mutluluğuyla seviniyorsun, mutlu oluyorsun falan filan. O güya seninkiyle mutlu oluyor falan. Sonra abi sevgili yapıyor, gidiyor, eğleniyor, coşuyor falan. Sonra kötü gününde tekrar seni arıyor değil mi? Peki bu tekrar seni arayacağı süreçte neden sana küsüyor ya da seninle konuşmayı kesiyor? İşte sana kin besliyormuş gibi davranıyor. Bunu mesela kimse sormuyor birbirine. İşte herkes geri gelince o canım hoş geldin diye onu karşılayacağımızı falan düşünüyor herhalde. <clears throat> Karşılarız. Ama limon gibi ekşi bir şekilde karşılarız. Yani gidiyorsan gitmişsindir. Gittiğin gün bitmişsindir. Bu iş böyle. Böyle ben gittim iki gün sevgilime güzel gözükeyim, yalakalık yapayım diye seni boş verdim 5 senelik 4 senelik arkadaşım. Sonra sevgilimden ayrıldım. Vah ben sensiz nasıl dertleşeceğim, sensiz işte yok yapamayacağım falan filan. Bunlara sakın sakın inanmayın ha. Böyle bir şey yok. İnanılmaz doydum. Umarım bu lise ve üniversitedeki kişilik ve karakterlerle ilgili yorumumu beğenmişsinizdir. Yemeğe odaklandığınızı düşünüyorum. Yemek yerken konuşmak gerçekten zormuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mukbang deneme 1 bu şekildeydi. Goodbye.